Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı oyuncu Alp Navruz ve güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan çiftinin yepyeni muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuz Alp Navruz ve güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'ın yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.